Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü türkücü Nihat Doğan'ın eşi Areza Garlar'dan yepyeni paylaşım geldi. Areza Garlar aynada karnı burnunda hamilelik pozu vererek Instagram hesabından paylaştı. Paylaşımın üzerine hamileliğinin otuz beşinci haftasında olduğunu not düşen Areza Garlar'ın bu karesi sosyal medyada çok beğenildi. Takipçileri Nihat Doğan'ın eşine güzel dilekler sundu. Geçtiğimiz yaz aylarında nikah masasına oturan çiftimizin bir oğlu olacak. Allah tamamını erdirsin. Evliliklerini mutlu bir şekilde sürdüren ikili bebeklerinin gelişini heyecanla beklemektedir. Sağ salim kucaklarına almalarını dileriz. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.